Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Sareci'yi okula bıraktım. Biraz geç girdik saat. Şu anda 12 geçiyor. Normalde 1'de girmesi gerekiyordu. Bir toplantı mı ne varmış ama bir yazı falan da söylenmedi. Okul çıkışı da söylenmedi. Veliler isyandaydı. Yani isyan edecek de bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hava bugün sıcak, esiyor ama. Bizim sınıftaki kızlar elbise yarışına girmiş. Hatta bir ablayla konuştuk. Sare bana akşamdan anne saçımı böyle yap. Anne şöyle yap. Öyle işte. Bugün dedim boş geçmesin kanalımız. Efendim? Ne oldu? Pisicik. Minnoş. Akşamdan kek yaptık. Muffin kek. Sare'nin bugün kek günü. Yanına muz koydum. Meyve suyu. Efendim, evine gidiyorsun. Evi var onun. Ondan sonra sabah kahvaltı yaptık. Kahvaltı hazırladım. Mutfağı bir kat topladım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. 3 boşla çamaşır yıkadık. Annem asmıştır. Çünkü ben çıkarken bitti. Çıkardım. Beyazları da uzuna attım. Bir saate. Evi süpürdüm, çıktım. Sare Hanım'ı hazırladım. Kendimi hazırladım. Yusuf Erel'in karnı toktu. Üstünü başını düzeltti. Yusuf Erel'e uyandığında yelek giydiriyorum. Ama bizim evin içi sıcak oluyor. Çocuğu demişler başka odaya koyun. Başka odamız yok. Oturma odası orası. Biz de orada oturuyoruz. Yani kapıdan çok soğuk gelmiyor. Tabii kışın soğuk oluyor. Hatta bugün kadife takım giydirdim Sare'den kalan. Öyle işte. Paşam uyuyor. Evet, eve geldim. Üstümü başımı değiştirdim. Şimdi Sare Hanım'ın camını mahvetmiş. Benim rujlarımı sürmüş oraya. Bir de sabah tozunu aldım rafını da aynaları silmemiştim. Şöyle mikrofiber bezlerim var. Şunu güzel yıkadım. Yusufçuk da yeni uyandı.
Burasını nasıl çıkaracak? Çıkıyor Allah'tan. Burası biraz kalıcı. Bu benim yatak odamın takımı. Çocukların yedek dolabı yaptım. Yusuf Ali'nin kıyafetleri var bu tarafta da. Çorapları falan. Yelekleri. Sprey sıkmak istemedim. Yoksa ondan sonra çıkar. Orayı bir daha sileceğim. Dikkat sileyim. Gayet parladı. Şimdi burayı silelim.
Esra ne yapalım?
Ne geliyorum, az çekim yapıyorum.
Ben de mutfağı biraz toparlayayım.
Hı hı.
O dolabı falan var mı? Fısfısımız var herhalde.
Ne?
Dolabın. Yoksa da sabunlu bezle.
Var ya orada mutfakta bir sürü şey var.
Ha.
Cifin var ya, çöz var. Cif zaten her şeye bedel.
He?
Cif zaten her şeye bedel.
Ne?
Orada cif var ya, tüm yüzeyler.
Ha.
Çok amaçlı.
İyi değil mi?
Hı hı. Benim ruj kalıcı. Kalıcı.
Güzel temizle, güzel temizle.
Kalıcı rujla şey yapmış da sonra benim rujumu çalmış.
He?
Rujumu çalmış da aynaya sürmüş.
Ne çalmış rujunu?
Hmm.
Kızlar bayılır ruj.
Tuvaletleri, banyoları çamaşır suladım da. Banyonun yerini sildim. Şimdi geldi aynaya. Gayet parladı. Kendimi görüyorum. Evet. Bezimi tekrardan yıkadım. Buraya da macun sürmüşler. Bezlerim zaten yıkanacak. Şuralara tozunu alayım. Evet. Ben bir kat sabah tozları aldım. Aynayı tam sileyim dedim. Çıkarken almıştım. Annem de çamaşırları asmış. Gayet güzel bir hava var. Desteklerinizi bekliyoruz. Sevim'in Yuvası ve ailesine. Allah'a emanet olun. Bizimle kalın.